Yemek yiyordur.
Hmm.
Acaba satmışlardır.
Olabilir.
Ses mi oluyor?
Yo. Kediler yapıyor.
Bu. Sen de yap.
Ben ne yapayım? Bu yapma, üstün ıslanır.
Bu bu
Çok yapma. Üstün ıslanır. Kolunu çok sokma içine.
bu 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 bu. Ama niye çıkmıyor?
Bak Yavuz.
Ne?
Bak. Uy, nasıl buz tutmuş. Bak nasıl sallanıyor, gördün mü? Bak.
Benimki niye sağlanmıyor?
Sallandı ya. Evet bak sallanıyor. Su akıyor hatta oradan.
Çok soğuk bak.
Evet.
Gidiyoruz mu?
Hı hı, gidiyoruz. Şimdi yüzümü bir yıkayayım.
Bu, bu. Ben çalışacağım.